Birinci Dünya Savaşı insanlık tarihinin en büyük yıkımlarından biri. Savaş insanı sadece öldürmüyor, hayatta kalabilenlere de korkunç şeyler yapıyordu. Shell Shock travması, savaşta görev yapan askerler üzerinde oluşan ve savaş stresi tepkisi olarak tanımlanan psikolojik bir problemdir. Bu durumdan muzdarip olan askerlerin vücutlarında kontrol edemedikleri kasılmalar, titremeler ve acılar meydana geliyor. Genelde cephede yoğun top ateşine maruz kalmış askerlerin o anda canlarını yitirme korkusu ile yaşadıkları stres, askerlerin normal hayattaki yaşantılarına dönmelerini oldukça güçleştiriyor. Askerler sürekli kendilerini güvensiz ve her an ölecekmiş gibi hissediyorlar. Bu hastalığa yakalanmış birine cephedeki günlerini hatırlatacak bir nesne dahi gösterseniz hasta dehşete düşüyor. Aslına bakılırsa gayet normal olan bu davranış sonucunda ne yazık ki pek çok general bu hastalığa yakalanan askerleri korkak olarak nitelendirmiş ve hepsinin infazına karar vermiştir. O dönemde doktorlar buna neyin sebep olduğunu çözememişlerdi. Bu nedenle bu duruma yakalanan askerler direkt olarak cepheden gönderiliyorlardı. Shell Shock savaşın hemen sonunda sağ kalan askerler üzerinde etkisini gösterdi. Basit mantığı ile hastalık cepheden ansızın gelebilecek olan ölümden korkma durumuydu. Ancak bu korku öylesine dehşetli bir durumdu ki bedeni esir alan titreme, halüsinasyon ve zihin kayması ile beraberinde gelen trans durumunu getiriyordu. Birinci Dünya Savaşı bittikten sonra yapılan bir araştırmaya göre İngiltere'de yaklaşık 80 bin askerin bu mental bozukluktan etkilendiği anlaşılmıştır. Bu psikolojik hastalığa Vietnam ve Kore Savaşı'nda bulunan askerlerde de oldukça yüksek bir oranda rastlanmıştır. Şok dalgasının gelip geçtiğini tüm bedeni üzerine hisseden askerler yıllar sonra bile o anı hatırladığında vücutlarında kontrol edilemez bir titremeye maruz kalıyorlar. Şok dalgasının vücuttan geçişi esnasında beyne sırf bu duruma özel olan bir hasar olabileceği ihtimali üzerinde de duruluyor. Bu nedenle bilim insanları bu durumun nedeni olarak son zamanlarda fiziksel hasarları da incelemeye almış durumda. Ernest Hemingway'in Silahlara Veda adlı kitabında da okuyabileceğiniz bu korkuyu terimleştiren kişi Charles Myers oldu. Myers, bunun savaştan kaçmak için kullanılan bir bahane olmadığını, aksine ciddi bir sağlık sorunu olduğunu söyledi. Osmanlı askerlerinin de bu sarsıntıyı yaşadığını biliyor muydunuz?
1915 yılında yoğun Rus saldırılarına karşı Alman-Avusturya ordusuna yardıma giden Osmanlı kuvvetleri, İttifak kuvvetlerinin Galiçya cephesinde tutulmasını sağlamıştır. Lape Fransız Hastanesi'nde çalışan nöropsikiyatri Şükrü Hazım, o cepheden gelen askerlerin de bu durumu yaşadıklarını ve çözüm bulamadığını, bu yüzden de onlara elektrik tedavisi uyguladığını söylemiştir.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.